Herkese yeni bir içerikten, yeni bir videodan daha merhabalar. Dış ortamda olduğumuz için ses biraz kötü geliyor olabilir. Olabildiğince iyi çekmeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir ısıtıcılı eldivenimiz var. U S B'den güç alıyor. beş volt U S B'den. U S B kısmına bağladım bunu. Şu anda alev alev ısıtmasa da güzel bir şekilde ısıtıyor. Eliniz içine koyduğunuz zaman. Şöyle içine ısıtıcılı kısımları var. Şu beyaz olanlar ısıtıcı bu arada. Bunlarla beraber güzel bir şekilde ısıtma işlemini yapıyor her iki eldivende de. Bunu da nasıl yapıyor? Şöyle burada jack kısımları var. Bağladığınızda bu şekilde U S B gidiyor ve akünüzden enerji alarak ısıtmaya başlıyor. Aynı zamanda burada fermuar var. Fermuarıyla çektiğiniz zaman, elinizi içine takıp çektiğiniz zaman sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada dokunmatik kısımları aşırı iyi değil ama iş görüyor. Güzel. Ee, bu kısımlarda da herhangi bir şekilde ısıtıcı yok. Sadece şu kısımda ve de bu kısımda var. Zaten izi biraz belli oluyor ısıttığınız zaman. Bir miktar da kokusu çıkıyor zaten. Fiyat performans olarak güzel bir ürün. Markası gözüküyor. Ee, ama reklam değil bu. Bilginiz olsun. Ee, parasını verdik. Kendimiz sipariş ettik. Zaten yurt dışından geliyor. İnternet üzerinden bulabilirsiniz. Şimdi aldığım yerin ismini vermek istemiyorum. Çünkü bu bir reklam değil. Dış ortamda dediğim gibi çok da bir koruyuculuğu yok. Bunu bilerek alırsınız. Şöyle hemen iç kısmında göstereyim. Bu şekilde. Yani bu medium bu arada. Bunun large'ı ve X large'ı da vardı. Ee, S B'den olabilir. Ee, bunu elinize giyip bakmanız lazım. Benim elim çok büyük bir el değil. Aşırı küçük de bir el değil. Ortalama bir el. Bu medium bana oldu. Ama bazı eldivenlerde mesela S oluyor bana. Bazılarında large oluyor. Değişiyor dediğim gibi. Çok da pahalı bir ürün değil. Araştırırsanız bulursunuz zaten görselden. Bir başka içerikte bir başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.